Kahramanmaraş sokaklarında çalışan kadın mı daha mutlu, çalışmayan kadın mı diye sordum.
Yani ikisinin de farklı sorunları var bence. Çünkü neden? Çalışan kadın tamam ekonomik özgürlüğü elinde oluyor ama ailesiyle yeterli vakit geçiremiyor diye düşünüyorum. Çalışmayan kadın da daha ekonomik özgürlük nedeniyle o da çalışmak istiyordur diye düşünüyorum. Yani ikisinde farklı farklı şeyleri var ama bence çalışan kadın tabii ki.
Bence çalışan kadın daha mutlu. Kendi ihtiyaçlarını kendileri gidermeleri. Hayata karşı tutumları da. Yani ben kendim çalışıyorum, hem okuyorum hem çalışıyorum. Şu anda da çeyiz izliyorum. Daha mutluyum, daha gururluyum.
Çalışan kadın mutlu. Neden? Üretici oldu. Güzel, daha güzel. Ev hanımı da evde üretici ama ev işi yapıyor ama yemek, evde çocuklar. Tabii ki gelir olmadığı için kocasına çalışan hanım daha hanımıyım.
Çalışmayıp evinde durup çocuklarına bakan kadın bence daha mutlu. Maddi ihtiyaçlar da oluyor bazen. Eşinin bunu karşılaması lazım. En azından harçlığını falan vermesi lazım.
Yerine göre çalışan da mutlu, çalışmayan da mutlu. İşin olursa işine gider gelirsin, daha mutlu olursun. Hem işin tabii ki çalışmayan da rahat olursa o da mutlu.